Aldım işte sekizi verecek işte.
Hayır, hayır.
Ya yo
Dünkü gibi.
Yapmayacak.
yo ben hiç dediğim gibi ben dediğim gibi tekrar söylüyorum.
Peki onu göreceğiz. Peki eline emeğine sağlık Özgür.
Afiyet olsun
Eline emeğine sağlık.
Evet bence çok güzel bir tatlı.
Zuhal Hanım.
Güzel.
Afiyet olsun.
Gayet de güzel tut. Bunu da yapamayan var.
Güzel ama bir şey.
Şimdi yani muhallebisini tutturamıyor, bir şeyini bir şeyini fazla kaçırıyor, eksik koyuyor. Bence gayet güzel bir tatlı olmuş. Eline sağlık diyoruz, açık oylamaya geçiyoruz.
Afiyet olsun. Vallahi yemek yapamayanlar bile yedi sekiz puan istedi. Ben de en az yedi puan bekliyorum merkezden. Bütün menümü eksiksiz bir şekilde bitirdim. Tatlım çok güzeldi. Hakkımı da kimseye yedirttirmeyeceğim. Bu saatten sonra farklı Özgür var artık.
Evet, bugün yarışan Özgür'e puan verme zamanı, açık oylamaya geldik. Yine sevgili yarışmacılar, eksik herhangi bir durum yok. Ne güzel, bütün haftayı da böyle tamamlayalım umarım. E, bugün de puanlarınızı Özgür'e üçten başlayarak yazacaksınız. Buyursunlar açınız. Kulağınız bende, gözünüz tahtanızda olsun. Güne fırında közlenmiş kapya biberli domates çorbasıyla başladık. Ara yemek tabağımızda pizza böreği vardı, sucuklu. Ana yemek olarak beef stroganoff seçmişti. Ona eşlik eden mantarı, baby patatesi ve bir de portakallı Akdeniz yeşillik salatası vardı. Son olarak da çikolatalı, portakallı, üç renkli sütlü tatlıyla günü tamamladık. Evet, siz de puan vermeyi tamamladınız gördüğüm kadarıyla. Tahtalar kapandı ama belki ben menüyü hatırlattıktan sonra aklına bir şey gelen varsa, değiştirmek isteyen varsa fırsat veriyoruz, bu şansı tanıyoruz. Var mı değiştirmek isteyen?
Yok.
Herkes emin mi puanında? Tamam, o zaman Özgür'e dönüyorum ve soruyorum. Özgür, sence sen kaç puan hak ediyorsun en az?
En az altı yedi puan hak ediyorum Zuhal Hanım. Hani ben de şimdi adaletli bir şekilde davranıyorum.
altı, yedi.
Evet, basit menülere kaçtım ama altı yediden aşağıda kimseden puan beklemiyorum.
Peki.
Açık ve net de söylüyorum.
Bakalım öyle mi olmuş? İlk olarak da Serhat'ın puanı açılsın. Açık oylama başlasın. Evet Serhat, aç ve söyle lütfen bizlere.
Benim Özgür Bey'e puanım altı.
Niye öyle bir tereddütle açtın yavaş yavaş? Heyecan mı yaratmak istedin?
Heyecan yaratmak istedim.
Kapatabilirsin.
<laughs>
Heyecanlandın mı?
Heyecanlandım evet ama Serhat Bey'den de en az altı bekliyordum. Çünkü birkaç tane menüm beğendi.
Tamam.
Hakkıyla.
Nelere verdin puanlarını?
Ben çorbaya verdim. Basit de olsa verdim. Tadını çok beğendim.
Evet.
Tatlıyı çok beğendim. Ona verdim. Diğerlerini çok beğenemedim. El, emeğinize sağlık. Bir puan da masanız, emeğiniz, koşturmanız, o heyecanınız, o tatlılığınız, bağırsanız da çağırsanız da o beyefendiliğiniz bir tık da olsa duruyor hala.
Teşekkür ederim.
Eksilmiş de olsa.
Tam kaybetmedin kendini.
Evet, tam kaybetmedim. yüzde ellisi duruyor.
Az kalmıştı, kendini kaybetmek üzereydin. Allah'tan açık oylamaya geçtik.
Evet, altı, altı puan verdim.
Peki.
Biz, bize de bekleriz.
Serhat Bey.
Bize de bekleriz. Buyurun
Siz
Size de bekleriz.
gelin.
güzel yapın, on vereyim.
Yani yok hani masa düzenine, davranışına falan puan verdiniz ya.
Aa, aranızda kimse kimseye on vermez. Ben size
O, o
Serhat Bey bana da
söyleyeyim.
düzeni bana da hani.
beş puan verdiniz ama. Benim el açmam vardı.
Ama sizin hiçbir şeyinizi el açması, el açmanıza verdim işte, bir puan ona verdim.
Tamam verdiniz ama onunki beş çeşitti, benimkisi sekiz çeşit.
Siz tek ama siz pandispanyayı marketten almışsınız. Öbürünü şey yapmışsınız.
Hı.
Hiçbirinizi haydari yapmışsınız.
Onu şey yapmışsınız, bunu şey ne yapmışım?
Hiçbir şeyinizi beğenmedim ben sizin.
Peki. Zehra'dan kaç geliyor bakalım Özgür'e? Evet Zehra. Sendeyiz.
beş puan veriyorum.
Beş.
Aynen. Kimsenin hakkı, ne kendi hakkımı ne Serhat Bey'in hakkını yediremem. Basit menüydü.
Dünden daha mı az beğendin?
E, dünden daha az beğendim. Zaten basit yemekleriydi.
Kapatabilirsin.
Zaten basitti. Şimdi ben basitlikten tamamen kırdım neredeyse.
Basitten ne kadar kırdın? Oo.
Hiç puan vermemişsiniz.
Evet, aynen öyle. Bakın şöyle, ben salatanızı beğendim, çorbanızı, salatanızı yarım beğendim. E, tatlınızı yarım beğendim, çorbanızı da beğendim.
Yarım derken
Bu kadar. Yani yarım yarım bir de bir. Bu kadar. Ben haksızlık edemem Serhat Bey'e de kendime de. Sizden daha iyi bir menü çıkarsa, daha zor bir menü çıkarsa ona kaç puan vereceğim?
sekiz
Var bir sürü puan.
Bunları da yani
dokuz menü ne kadar iyi
sekiz var,
onunla, o şekilde değil.
çıkarsa sekiz dokuz var, on
dokuz var, on var.
Hakkına girmiş olurum.
var.
Puanlardan puan beğen.
Hayır.
El emeği olmuş başka biri çıkarsa onun niye hakkına gireyim ki?
sekiz vereceksiniz, dokuz vereceksiniz
Niye?
Hayır,
Zehra Hanım
Evet, ona da daha
hayır o
o zaman yani.
yüksek vereceksiniz.
anlamda değil siz.
Şimdi bana beş verdiniz, yarın işte Zehra Hanım, e, özür dilerim, Nursen Hanım geldi el açması yaptı.
Nursen Hanım.
Özgür'e beş verdim, e, buna da altı verim. İşte e, özür dilerim.
Ruha.
Ruha Hanım'a da işte buna da sekiz, yani ona kadar zaten puan var. Ama beş puan az.
Hayır, bence beş puan az değil.
Çorbamı, çorbayı beğendiğinizi söylediniz.
Beğendim, evet.
Salatamı beğendiğinizi söylediniz. Yarım beğenmişsiniz, yarım nasıl, yarım yediniz hiç mi yarım beğendiniz onu anlamadım ben.
Hayır, hayır tabii ki de asla öyle bir şey.
Yarısına kadar yediniz.
Ben kimseye haksızlık yapamam.
Tamam. Tatlıyı da yarım yediniz. Onu da o yüzden yarım puan verdiniz.
Ba- ben kimseye altı verdim sonra beşe çevirdim. Çünkü kimsenin
Aa.
Ha altıdan beşe
hakkını yemek istemiyorum. Evet.
Niye düştün?
çevirdiniz.
Ya hakkını yiyecekmiş gibi hissettim.
Ama zaten ben bir duruşunuzu anladım. Bir pişmanlık yaşadınız siz.
Kime? Bir saniye.
beşe düşürdüğünüzde de pişman oldunuz.
Kime? Anlamadım.
Ne bileyim sanki ondan sonra gelecek
Hayır hayır, altı
Tamam.
yarışmacılara ve bu mani...
yapacaktım, beş verdim diye kim, neden? Bugün mü?
Hı hı.
Niye vazgeçtin altıdan?
Çünkü hak yemiş olacağımı düşünüyorum.
Niye?
Hem Serhat Bey'in o, hani yine beğenmedi
E niye var? Buraya da altı
O zaman Serhat
ama şey
verilebilir.
Bey'in hakkını yediniz
kendi
Hayır bir şey söyleyeceğim.
siz.
hakkıma da girmiş olurum.
Buraya da rahat altı verilebilecek yemekler ve
Hayır.
Hayır kendime bu kadar basit bir yemeği ben niye altı puanı vereyim ama?
masaydı. Allah Allah.
Evet.
Bak.
Lezzete bakmıyoruz yani.
Keşke, keşke bana sekiz yedi verseydiniz, Özgür Bey'e altı
Lezzete de baktım, öyle değil. Hayır.
Ya da daha
O sizde sekiz yediyi hak et...
verseydiniz o zaman.
aynen öyle. Çok
Hayır.
Yani evet.
beğendiysen oraya yedi, buraya altı verseydin.
sekiz yediyi de hak
beş
İlk defa
etmiyordun.
buraya düşük bence.
ne kadar ilk defa yemenize rağmen beğenmişsiniz
Ha,
sekiz yediyi de hak
hiç.
dün altı
etmiyordunuz.
Siz, siz Zehra Hanım, aynen siz şu anda muhtemelen zaten üçüncü gündeyiz.
verebiliyorsan buraya da altı verebilirdin.
Hesaplamalar yapılmaya başlamış demek ki kafanızda.
Kendi hayır hayır asla kimseye hesaplama yapamam.
Aynen oradan bir puan. O işte altı verecektim beşe düşürdüm falan.
Ben hayır.
Peki.
Bilmiyorum, bu gece yattığınız zaman vicdanen kendinize bir sorun bakalım.
Dürüst oldum sadece, bu kadar.
Peki.
Aynen.
Devam ediyoruz Ruha'nın puanıyla.
Evet Rüya, senin de puanını görelim.
Zuhal Hanım, benim puanım beş Özgür Bey'e. Salatasını beğendim. Tatlısını en azından hazırdan yapmamış. Kendi el emeğiyle yapmış. Bir de emeğinizi karşılık.
Kapatabilirsin.
Teşekkür ederim diyorum Ruha Hanım.
Teşekkür ederim.
Zaten beşten yukarısını zaten sizden beklemiyordum.
Evet. Bakalım son olarak Nursen'den kaç puan geliyor? Evet Nursen Hanımcığım, senin de puanını görelim ve duyalım lütfen.
Benim puanım altı Zuhal Hanım.
altı. Sen nelere verdin Nursen Hanımcığım?
E, tatlıya verdim.
Kapatabilirsin. Evet.
E, tatlıya bir puan verdim. Stroganoff'un etleri yumuşak olmuştu. Ona yarım puan verdim. E, bir de paçanga böreği, sucuklu paçanga böreğine verdim.
Hayır, pizza böreği.
Pizza böreği.
Düzeltelim lütfen.
Pizza böreği.
Pizza böreği olsun madem, tamam.
Emeği es geçmiyoruz.
Yarım yiyebildim ya, yarısı yanmıştı ya Zuhal Hanım. Yarısı yanmıştı benim böreğimin. Ya, yarım yedim.
Evet, seninki bir de yanmıştı. İyi puan verdin ona.
Yarım, yarımı yedim ama.
Zuhal Hanım, orada bir itiraf yapabilir miyim?
Yap.
Ben fazla börek yaptım. Dedim ki arkada ekip de hani fazladan yerler dedim. Oysa servis yaparken ekibin yaptığım börekten geldi Nursen Hanım'a, o yüzden.
Ha, ekibe yaktın yani.
Yani oraya birkaç tane fazla yapayım demiştim.
Sağ ol.
O işte o son aşamada
O zaman ekip yanmamışları yedi. Yanmışlar size geldi.
<laughs> Nursen Hanım'a denk geldi. İnandı yani afiyet olsun.
Sağ ol. Eline emeğine sağlık. Ekipten de bir puan gelir artık inşallah.
<laughs>
Sağ ol.
<laughs> Keşke bu itirafı yapmasaydı değil mi Zuhal Hanım?
Peki. Keşke. Eline emeğine sağlık Özgür.
Afiyet olsun Zuhal Hanım. Çok teşekkür ederim.
Güzel oldu. Yarın kim yarışıyor? Ruha mı Nursen mi?
Ben.
Ay Nursen Hanımcığım.
Ben.
Özellikle Serhat herhalde büyük bir hevesle bekliyor sizin gününüzü.
Güzel yemek yaparsak ben puanlar veririm.
İnşallah.
İnşallah.
Başarılar.
Lezzete puan veriyorum.
Bence Ruha Hanım sabırsızlıkla beklesin.
Bir buçuk aydır demo yapan bir yarışmacımız var.
Yani.
Bakalım neler olacak yarış.
Ofise kadar götürdüm Zuhal Hanım. Daha ne yapayım?
Hadi bakalım, başarılar canı gönülden. Teşekkür ederiz bugün için tekrar Özgür'e ve sevgili izleyenler.
Teşekkürler. Çok sağ olun Zuhal Hanım.
<laughs> Bilin bakalım ne oldu? Bitti vallahi billahi. İyi akşamlar.